Bin yıl Rum sarayında hanedana yeni bir aza geldiğinde, tıpkı bizim yeni doğan şehzademiz gibi ha, geldiğinde saray önünde kazanlarda şerbet kaynatılıp halka dağıtılırmış. Ayasofya'nın çanları susmadan çalarmış. Ha. Peki Romalılar bu şerbete ne derlermiş?
Ne, ne derler? Ne derlermiş Matrakçı Beyzadem?
Lahusa. Lahusa derlermiş. E biz de aynısını söylüyoruz. Lohusa, niye şaşırdın Şeker Ağa?
Yani şimdi biz kafir adetini anneannesini mi yapıyoruz? Günah. Vallahi günah.
Günah yok Şeker Ağam, günah yok. Bunu içen hayır duasını esirgemez şehzademizden, bu dualar korur çocukları.
Yahu senin bugün...
Görmeyeli ulemadan olmuşsun sen matrakçı.
Oo, hoş geldin azizim. Saraydan en yeni haberleri ver. Şeker Ağa'ya sordum, yarım yamalak söylüyor.
Haremden konuşmak bana düşmez efendim. Ben bir garip aşçı parçasıyım. Alışveriş için geldim, hemen dönüyorum. Çabuk yükleyin çuvalları arabaya. Geç kaldık. Sarayımız lohusa şerbeti bekler.
Yürü biraz dolaşalım matrakçı. Anlatacaklarım var sana.
Emriniz olur Asadabaşım. Yalnız benim bildiğim yerlerde dolaşalım.
İyi hadi düş önüme, sen kılavuzluk et.
Buyurun.
Gel.
Nigar Kalfa geldi efendim.
Gelsin. Geç kaldın.
Efendim işim vardı. Valide Sultan için.
Tamam anlatma, kes. Yaklaş. Ver bakalım havadisleri. Hürrem Hatun nasıl?
Efendim, doğurdu ya, sultan kesildi başımıza. Haremi bağırtısıyla inletiyor. O uyurken Valide Sultan, oğlu daha iyi bakılsın diye yanından aldırdı. Uyanınca şehzadeyi de yanında görmeyince, vay kaçırdınız, çaldınız oğlumu, hırsızlar diye yıktı ortalığı.
Gülnihal ne yapıyor? Söyledi mi Hürrem'e halvette olduğunu?
Aman Allah korusun. Söylese paralar Hürrem onu. Yok, bilmiyor bir şey.
Bakıyorum bu Hürrem hepinizi korkutmuş ha.
Yo, öyle değil. Huzur bozulmam.
Tamam kes, anladık, uzatma. Nigar Kalfa, senden bir şey isteyeceğim.